Öncelikle bizleri kırmadığınız için sonsuz teşekkür ediyoruz. Bugünün küçükleri yarının büyükleriyiz. Bizlere hayatınızda olmalı dediğiniz üç şeyi söyler misiniz?
Evet Görkem, teşekkür ediyorum. Öncelikle sizler de hoş geldiniz. Sen de hoş geldin. İyisiniz değil mi?
İyiyiz.
Cumhuriyet Nihat Aslan İlkokulu'ndan geliyoruz. Evet, tekrar hoş geldiniz. Hem makamımıza hoş geldiniz, hem gönlümüze hoş geldiniz, hem de zihnimize hoş geldiniz. Evet Görkem, bugün küçük görünüyor olabilirsiniz ama çok kısa bir süre içerisinde sizler de zamanın belki nasıl geçtiğinin farkına varmadan büyüyeceksiniz. Bu yolculuğu yaparken, büyüme yolculuğunu yaparken ihtiyacınız olan şeyler de olacak. Bunlar size hayatınızda hikaye oluşturacak. Dolayısıyla geleceğin büyüğü olurken, daha doğrusu büyüyecekken, o büyümeye giden yolda hayatınızın içini doldurmanız gerekiyor. İşte sorduğun soruda da o yatıyor aslında Görkem. Senin ihtiyacın olan şeyler. Yani büyürken nelerin olması gerekiyor değil mi? Mesela ne olması gerekiyor? Mesela bence bir hayalinizin olması gerekiyor. Çok güzel hayaller kurmanız lazım değil mi? Gelecek için. Mesela hayallerinizi gerçekleştirmek için mutlaka ne lazım? Ee, çalışmak lazım. Evet, biz bugünün küçüğüyüz, yarının büyüğü olacağız. Ama bunu yaparken bir yolculuğumuz olacak. Yolculuğumuzun büyüme noktasında güzel olabilmesi için de hayallerimiz, hayallerimizi gerçekleştirmek için de çok çalışmamız gerekiyor. Çalışırken ne yapacağız? Tabii biz daha küçüğüz. Bir, anne babamızı dinleyeceğiz. İki, öğretmenimizi dinleyeceğiz. Üç, okulda derslerimizi çalışırken aynı zamanda okumalarımızı çok güzel yapacağız, değil mi? Ve size en önemli tavsiyem, en önemli şey, hayal kurarken gerçekleştirmek istediğiniz şeyin ötesine bakmak olsun. Hayalin bir çeşididir bu. Ötesine bakmak. Yani buna günümüzde daha çok hem bakmak, baktığında görmek derler. Bu önemlidir diye düşünüyorum Görkem. Hayal kurmak, hayallerimizi gerçekleştirmek için çok çalışmak, anne babamızın, öğretmenin sözlerini dinlemek, kitap okumak değil mi? Bunları gerçekleştireceğiz ve bir sürekli ötesine bakmak diye noktalayabiliriz Görkem.
Büyüyünce şu meslekte olmalıyım dediğiniz bir hayaliniz var mıydı? Bu hayalinizi gerçekleştirdiniz mi?
Zümra, az önceki şeyle bu üst üste geldi. Az önce demiştim, elbette bize de hayal kurmamızı isteyen, hayallerimizin nasıl olması konusunda bize yardımcı olan öğretmenlerimiz vardı. Annemiz, babamız vardı. Belki hayallerimiz o dönemde yaşadığımız yer, işte zaman dilimi, işte oradaki imkanlar ölçüsünde biraz küçük kalmış olabilir. Ama elbette bizim de bir hayallerimiz vardı. Elbette bugün dönüp sizlerin yaşına gittiğim zaman, o yolculuğu ben tersine yaptığım zaman e, düşünüyorum hayallerimi gerçekleştirdim mi diye. Evet, sizleri burada görünce, seni burada görünce hayallerime ulaştığımı hissediyorum. Çünkü ben çocuklarla uğraşmayı, onlarla konuşmayı, onlarla paylaşmayı, onlara gerçekten hayatın Bir hissini, bir noktasını öğretmeyi çok istiyordum. Bugün de elhamdülillah Rabbim o hissi bana yaşattı, verdi. Uzun yıllar öğretmenlik yaptım. Bunun bir parçası olan da müdürlük yapıyoruz. Ama sonuçta benim hayalim gerçekten çocukların içinde olmaktı. Ve bugün de o hayalimin içindeyim. Ve onu da bugün bana canlı olarak yaşatıyorsunuz. O yüzden de teşekkür ediyorum.
Unutamadığınız bir okul anınız var mı? Nasıl bir öğrenciydiniz?
Şöyle bir düşündüğümüz zaman nasıl bir öğrenciydik? Fena bir öğrenci değildim. Ama hayallerim de vardı. Gerçekten öğrenciyken hayallerim vardı. O yüzden hep işimiz de hayallerle gitti. Şurada bir dağımız var. Biliyor musunuz şu Karaman'ın hemen güney tarafında, kuzey tarafında olan bir dağımız. Nedir o dağımızın adı? Karadağ. Karadağ'ımız var değil mi şurada? Karadağ'ımız. Bir sönmüş volkan dağıdır. Biz Karadağ'ın bu tarafındayız. Yani güney tarafındayız. Karadağ'ın öbür tarafı kuzey tarafında da var değil mi? Köyler var, şehirler var. Ben Karadağ'ın kuzey tarafındayım, öbür tarafındayım. Küçükken sizlerin yaşındayken enteresandır. Karadağ'a çok bakardım ve merak ederdim bu dağın tepesinde ne var? Bir sürü yani tepesinde hatta bir ara melekler olduğunu düşündüm biliyor musun? Karadağ'ın tepesinde melekler olduğunu düşünmüştüm. Böyle düşünceli bir gün öğretmenim beni okul bahçesinde hiç unutmuyorum. Böyle dalgınmışım herhalde. Bakarken bu tarafa niye baktığımı sormuştu. Ben de dağın tepesindekileri merak ediyorum demiştim tamam. Ve o da bana enteresan bir cevap verdi. Dedi ki tepesinden daha ziyade ötesine bak. Ötesinde Karaman olduğunu bilmiyordum aslında bu tarafında. Ötesi demek öbür tarafı demek değil mi? Ötesine bak dediğinde böyle bir şehir olduğunu tahmin etmiyordum. Evet konuşuluyordu ama hiç gelmemiştik bu tarafa. Bir şehir var, şu var, bu var deniyordu. E, uzun yıllar sonra yani tabii hatırlamıyorum ama e, ne diyelim işte ilkokul bir ikideyiz olduysa bu olay. Ben e, ilkokulu bitirdikten sonra bu tarafa geldiğimde şehri ilk gördüğümde öğretmenim o sözü hep aklıma gelmişti. Ha demiştim. Demek ki ötesinde böyle bir şehir var bu Karadağ'ın diye. E, her Karadağ'ın oradan gelip geçerken öğretmenim o sözü hep aklıma gelir. Hatta o zamanlar kuzu da güderdik böyle. Kuzuları bilirsiniz değil mi? Kuzular böyle koyunların yavrusu küçük küçük olurlar. Köyde böyle baharda o zamanlar kuzularımız olurdu. Onların kuzu gütmek derlerdi. Küçük yaşta da kuzuyu güderken onların peşinde de gittiğimde aynı hayalleri arazide de kurardım. Yaşadığınız ortam, yaşadığınız yer, ailenizin standartları, şartları sizin hayal kurmalarınızı, aynı bakış açınızı değiştirir. Görmenizi sağlar. Tamam, farklı görmenizi sağlar. O yüzden bunları, bu farklılıkları zenginleştirmek için, daha da artırmak için daha çok okumalısınız, daha çok araştırmalısınız ve daha çok merak etmelisiniz. Oldu mu?
Bizi izleyen arkadaşlarımıza yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı için mesajınız nedir?
Zümra, önce yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı sen de biliyorsun, Görkem sen de biliyorsun. Dünyada tek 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 hangi ülkede? Türkiye Cumhuriyeti'nde var. Pekala kim hediye etti bunu çocuklara? Mustafa Kemal Atatürk hediye etti. Sizce niye etmiş olabilir? Ben sorayım sana. Sohbetimizin başında söylediğimiz gibi, değil mi? Geleceğin teminatı olan çocuklarımız ve gençlerimiz. Yani biz millet olarak hep neslimizi, yani geleceğimizi seven bir millet. Mustafa Kemal de bu devleti kurarken şekillendirecek olanın, ileride güçlendirecek olanın Gençler ve çocuklar olduğunu biliyordum. Ama o yüzden çocuklara bir bayram hediye etmek istedi. Ve yirmi Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nda yirmi Nisan bin dokuz yüz yirmide sizlere hediye etti. Dolayısıyla bu hediyeyle hediyenin anlamlı hale gelebilmesi için konumuzun başında da söylediğimiz gibi sohbetimizin başında ne yapmamız lazım? Daha çok çalışmamız lazım. Daha çok düşünmemiz lazım. Daha çok üretmemiz lazım. Ve bunun için de aslında vaktiniz çokmuş gibi gözüküyor ama zaman çok kıymetli. Fırsatları iyi değerlendirmek lazım. Oyun oynayacağız, çocukluğumuzu yaşayacağız, sokakta oynayacağız. Size acizane bir tavsiyem, çok fazla internette takılmayacağız. İhtiyacımız olan kadar ve gerekli olduğu kadar, değil mi? Onlara bakacağız. Tabletiniz olsun ama uzun uzun bir zaman cep telefonunuz olmasın. İhtiyacın, yani sizin cep telefonu ihtiyacınız olduğu anda anneniz babanız zaten bilirler. Onları alıncaya kadar da ısrar etmeyin. Çalışma, tabletten nasıl faydalanıyoruz tabletten? Ders olarak değil mi? Ara, arada da tamam. Arada oyun olacak. Ama sizler dediğim gibi zamanı kıymetini bilmeniz lazım. Bunun için vaktiniz varmış gibi gözüküyor ama aslında zaman hızlı geçiyor, tamam mı? Bakın size enteresan bir şey söyleyeyim. Ne olmak istiyorsunuz Zümra? Olabilir misin? Olabilirsin. Az önceki bahsettiğimiz şekilde çalışırsan, gayret edersen, çabalarsan, gerekli çalışmaları yaparsan hakim olursun. Ben hakim olabilir miyim? Olamam. Benim öyle bir şansım yok ama senin öyle bir şansın var. Daha ileride var hatta, tamam mı? Sen ne olmak istiyorsun? Öğretmen olabilir misin? Olabilirsin. Ama ben hiçbir zaman senin yerinde olamam. Bunu ihmal etmeyin oğlum, bunu kaçırmayın. O yüzden ona iyi sahip çıkın. Zümra bir de Cumhuriyet Devleti bu yüz yaşına girdi. Geçmişte miras olarak bir Osmanlı Devleti, ondan önce bir Selçuklu Devleti diye bir devletimiz var. Bunları sen üçüncü sınıftaydın değil mi? Mutlaka duymuşsundur ama ileride daha çok göreceksin bu tarihimizi. Evet, Cumhuriyetimizin, yani Türkiye Cumhuriyet Devleti'nin kuruluşunun yüzüncü yılı oldu. yüz yıllık bir geçmişimiz var devlet olarak. Ama yeni yüzyıllar, artık Türkiye yüzyılları unutma sizlerin üzerinde şekillenecek. Hem devletimizin de yüzüncü yılını kutlamış olalım. Sizlerle, sizin gibi çocuklarla da, gençlerle de, azimli, gayretli gençlerle de inşallah nice yüzyıllara diyorum.